Hocam gusül abdestini şimdi bu hafta anlatıyoruz. Peki hocam gusül abdesti nasıl alınır? Bir izleyenlerimize bunu anlatalım da.
Evet, tabii bunu bir teferruatlı anlatmak lazım.
Önemli bu. Bir de hocam özellikle şunu da izleyenlerimize söylemek istiyorum. Hocam belki bildiklerini zannediyorlar ama çoğu şeylerde belki yanlış da yapılmış olabilir. Onun için izleyenlerimize bunu çok dikkatli bir şekilde anlatmaya çalışalım ki.
İnşallah. Yavaş yavaş anlatalım o zaman.
İnşallah hocam.
Şimdi hocam evvela biliyorsunuz üzerimizde ne var? Tabii gusül abdesti biliyorsunuz cünüplük durumunda alındığı için, temizlenmek manasında gusül alındığı için zahir, manen bir insanın üzerinde manen ne olmuş oluyor?
Zahire ve batine, evet hocam.
Bir pis olmuş, yani bir temizlenmesi gerekiyor.
Ağırlık.
Dolayısıyla gusül abdesti de bunun için alınıyordu. Öncelikle helaya bu duayla beraber sol ayağımız estağfurullah banyoya girdik. Banyoya bu duayla okumakla beraber sol ayağıyla banyoya girdik. Banyo yapacağımız yere geldik. Hemen ne yapıyoruz? Öncelikle besmele çekiyoruz. Yani o gusüle başlamaca sünnettir bu. Niyet etmek Hanefi mezhebine göre, yani gusülden temizlenmeye dair niyet ettim. Üzerimdeki gusül, cünüplükten kurtulmak için gusül abdesti almaya diye niyet edilir. Bu dediğim bu da sünnettir. Besmele ile başlamak, işte niyet ederek başlamak Hanefi mezhebine göre sünnettir. Farz olan kısım nerede başlıyor? Önce ellerimizi bir yıkıyoruz. Farz olan kısmını biraz sonra anlatacağım. Önce şey kısmını anlatalım başlangıç olarak. Ellerimizi bir yıkıyoruz. Üzerimizde ne var? Bir cünüplük hali var. Ellerimizi yıkadıktan sonra avret mahalli dediğimiz, hani oldu ya, olur ya belki işte bir cimadan dolayı yıkanmış olabilir veya bir erkek kardeşlerimizi bir ihtilamdan dolayı yıkanmış olabilir. Avret mahallerinde, yani edep yerleri dediğimiz yerlerdeki o şeyden bir temizlenmiş oluyoruz ellerimizi yıkadıktan sonra. Avret mahallimizi güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra sıralamada ilk olarak ne başlıyor? İşte guslün farzların birincisi olan sağ elimize, bakın ellerimizi yıkadık. Avret mahallimizi güzelce temizledik. Sağ elimize suyu alıyoruz ve ağzımızın içini böyle bol suyla beraber ne yapıyoruz? Ağzımızın içini dolu dolu böyle bir suyla beraber ne yapıyoruz? Yıkıyoruz. İşte bu guslün farzların birincisi olmuş oluyor. Yani ağzımızı Hanefi mezhebine göre söylüyorum, dolu dolu bol suyla beraber yıkanması Hanefi mezhebine göre guslün farzların birincisi olmuş oluyor.
Dolu dolu su vermek değil mi hocam?
Ne yaptık? Ağzımızı yıkadık. Ondan sonra ikinci sefer tekrar bir daha sağ elimize su alıp bu sefer burnumuza. Burnumuza su verirken şu burun kemiği dediğimiz genzimizin burun kemiğine kadar suyu çekip o buramızın yandığını hissedeceğiz yani. Hissedeceğiz ki o genizlerimize kadar çekmiş olacağız ki yani burnumuzun içinin tamamına suyun gitmiş olduğundan ne yapmış?
Genizlerimize kadar. Evet.
Yani şuramızın yandığını hissedeceğiz burun kemiğine kadar. Bu şekilde de ne yapmış oluyoruz? Burnumuzun içerisini yıkamakla beraber Guslün farzlarının ikincisi olmuş oluyor. Yani ağız ve burun ikincisi olmuş oluyor. Ondan sonra da ne yapacağız? Sol elimizde de sümkürüp burnumuzun içinin temizliğini de yapmış olacağız. Ondan sonra ağzımıza su verdik, burnumuza su verdik. Ondan sonra da normal abdest alır gibi. Zaten biliyorsunuz normal abdeste de nasıl başlıyoruz? Elimizi yıkadık, ağzımızı yıkadık, burnumuzu yıkadık. Ondan sonra ne geliyor işte normal abdestte? Yüzümüzü, kollarımızı, başımızı, ayaklarımızı mesheder, yani yıkayıp o şekilde normal abdestimizi alarak ne yapmış olduk? Normal abdestimizi tamamlamış olduk. Bitti mi? Bitmedi. Bu gusülden önce normal abdest almak, bildiğimiz namazdaki abdest almak sünnettir. Ne yapmış olduk? Normal abdestimizi de aldıktan sonra ondan sonra sağ başımıza, sağ omuzumuza, sol omuzumuza üçer kere. Bakın birer kere yapmak farzdır. Yani başımızı, sağ omuzu, sol omuzu birer kere yıkamak farz. Ama üçer kere yıkamak sünnet.
Evet.
Böyle ne yapıyoruz? Su döküyoruz. Başımızdan aşağı, sağ omuzumuzdan sol omuzu ve her defasında da böyle ovalayarak da. Mesela diyelim ki sağ omuza su döktük, böyle ovalayarak da, yani ovalamak da sünnettir. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Başımızı, sağ omuzu ve sol omuzdan aşağı yıkadıktan sonra en son olarak da bütün vücudumuzun en ücra köşesine kadar her tarafında tabirle şöyle tabir edilir. İğne ucu kalmayacak derecede, kuru kalmayacak derecede vücudumuzun her tarafını ne yapmış olacağız? Yıkamış olacağız ve bu şekilde de gusül abdestini almış olacağız. En son yalnız burada bir özellik söyleyelim, bir dikkat edilmesi gereken. Dedik ya abdest almamız gerekiyor gusül öncesinde sünnet olan.
Sünnet olan.
Eğer abdest aldığımız yerde bir su birikintisi oluyorsa, yani bir leğende veya bir küvetin içerisinde veya buna benzer bir şeyin içerisinde su birikintisi oluyorsa ayak yıkamayı en sona bırakmak lazım. Ayak yıkamayı çıkarken ayaklarımızı yıkayıp o şekilde de ne yapmış oluruz? Bütün vücudumuza suyu ulaştırmış oluruz kısacası.